Kalp krizlerinin bir kısmı genetiktir, bir kısmı edinsel risk faktörüdür. Bazen ikiz erişkinler karşımıza geliyor, tek yumurta ikizi. Birinde kalp hastalığı görüyorsak, genetik olabilme ihtimalinden dolayı hemen diğer ikizine de bir kontrol edil diyoruz ve bazen bir bakıyoruz onda da bu çıkmış oluyor. Bu aslında tek yumurta ikizlerinin ortak genlerinden olduğu ve kalp riski artıran genlere sahip olduklarını gösteriyor. Bazen de iki farklı yaşamla gelen ikiz oluyor. Yani aynı genine sahip olsalar da birisi sigara içiyor, kilosu var, tansiyonu, şekeri var, yeme alışkanlıkları bozuk. O zaman bu genetik faktörlerden ziyade yaşam tarzı çok ön plana çıkıyor. Bakıyorsunuz genler aynı ama birinde kalp hastalığı var, diğerinde yok. İkizi olanlarda birinde kalp hastalığı varsa, yani iki çocuğu olmak risklidir. İkizlerden birinde kalp hastalığı varsa diğer ikizin kontrol olması, çünkü genetik olma ihtimali olduğu için kontrol olmasını önerebiliriz. Genç yaşta ölümlerin aslında eskiden de vardı. Bunun aşırı derece arttığını gösteren bir epidemiyolojik çalışma yok ama farkındalık arttığından olabilir. Çok fazla medyada gündeme geldiğinden dolayı kalp krizlerini, gençlerde ölümleri görüyoruz. Ama eskiden de aslında biz genç yaşta kalp krizleri görmüyor değildik. Bunun sebepleri içerisinde tabii ki stres faktörleri, yaşam tarzı faktörleri, sigara, alkol tüketimi, obezite oranlarının artması da var. Belirgin bir artış şu ana kadar bilinmiyor.
Bir korku pompalandı mı?
Yok ama buna işte aşıları speküle etmek çok doğru değil. Yapılan analizlerde aşı olanlarda aşı olmayanlara göre kalp krizi ve trombemboli dediğimiz pıhtı olaylarının daha az olduğu gösterilmiş. Belki Covid sürecinin kalp hastalığını artırdığı söylenebilir ama tek başına aşı olmanın kalp krizinde çok ciddi artış yaptığını gösteren objektif bir verimiz yok.